Herkese merhabalar, ben Hafize. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Şubat ayında okuduklarım, izlediklerim, gittiğim tiyatrolardan bahsettiğim videoya hoş geldiniz. Ben kendime bugün bir yeşil çay yaptım. Eğer sizin de çayınız kahveniz hazırsa ve yanınızdaysa başlayalım efendim. Öncelikle okuduklarımdan bahsetmek isterim ki bu ay maalesef ki hiçbir şey okuyamadım. Tek bir kitap elimde sürünüp durdu. O da Book Lovers, Kitap Kurtları. Şu an hala okumaya devam ediyorum ve hala okumaya çalışıyorum. Biz kitap kulübü olarak bunu okuduk, bitirdik. Kızlar bitirdi, ben bitiremedim. Şubat ayı benim için okuma bakımından çok kötüydü. Ama Mart çok güzel başladı. Umarım çok da güzel devam edecek. Bu ay bol bol film, dizi ve tiyatro izledim. Hızlıca izlediklerime geçelim. Şubat kısmında ilk başta izlediğim bir Türk dizisiyle başlamak isterim. Türk dizisi olarak Bahar'ı izledim. Demet Evgar gerçekten çok güzel bir oyuncu. Demet Evgar'ı çok beğeniyorum. Dizinin konusunu ve dizinin gidişatını şu an çok beğeniyorum. Tüm arkadaşlarıma öneriyorum ve tüm arkadaşlarımla birlikte izliyoruz. Salı günlerini iple çektiğim bir süreç olmaya başladı. Dizi olarak belgesel tadında Formula 1 izlemeye başladım. Fakat ben şöyle bir şey yaptım. Formula 1'i görünce tık diye tıkladım ve 6. sezondan izlemeye başladım. O yüzden geçmiş sezonları bilmiyorum. Fakat 6. sezon bittiğinde bütün sezonları izleyip tekrardan dönmek istiyorum. Gerçekten heyecanlı ve böyle insanın kafasını dağıtan bir süreç olduğunu düşünüyorum. İnsanların o sürücü koltuğundaki heyecanı, Formula 1 biraz biraz alışmaya başladığım bir süreç ama ben severek izledim. Eğer Formula 1 seviyorsanız bence kesinlikle bu diziye, bu belgesele bakmalısınız. Dediğim gibi uzun süreli hiçbir şeye odaklanamadığım bir süreçti Şubat. O yüzden de bol bol film izledim. Poor Things'i izledim. Bu malumunuz herkes tarafından izlendi. Emma Stone hatta ve hatta Oscar aldı. Tebrikler.
O benim videoma girecek ve benim şey.
Yani sevip sevmediğim konusunda şey diyemiyorum. Sevdim ya da sevmedim. Çünkü böyle bir ikilemde bıraktı beni. Fakat ben bakış açılarını, farklılıkları, Emma Stone'un oyunculuğunu çok sevdim. Hatta Emma Stone'a şey dediğimi hatırlıyorum film bittiğinde. Hiç bilmediğin ya da hiç düşlemediğin bir şeyi nasıl bu kadar iyi oynayabiliyorsun dedim. Bence kesinlikle genel kültür olarak izlenmesi gereken filmlerden biriydi. Aynı yönetmenin Sarayın Gözdesi filmini izledim. Yine Emma Stone'un başrolünde oldu. Ayrıca The Crown'daki Kraliçenin ikinci dönemini oynayan hanımefendinin de olduğu bir filmde. Sarayın Gözdesi'nin sonunu bir böyle anlamsız bulsam da dönem dizileri izlemeyi, dönem filmleri izlemeyi çok sevdiğim için bakış açısını sevdim ve aslında böyle ne kadar kirli bir dönem olduğunu da bize gösteren bir tarafı olduğunu düşünüyorum Sarayın Gözdesi'nin. Kraliçe, yani The Crown'daki Elizabeth'in ikinci dönemini oynayan bu hanımefendiyi bir kere daha kraliçe rolüyle görmek hoşuma gitmedi değil ama bu hastalıklı ve psikopatça bir roldü bence. Hastalıklıydı. Psikopatça tarafı da vardı. Kesinlikle katılıyorum. Gücün kadınların elinde olduğu bir dünyanın nasıl olduğunu gösteren bir kısmı vardı bence. Sarayın Gözdesi'ni de hani açıp açıp tekrar izlemem ama genel kültür açısından izlediğim için yine mutlu olduğum filmlerden biri. Bay ve Bayan Smith filmini, Bay ve Bayan Smith'in Amazon'daki yeni dizisinin bir bölümünü izledim. Bay ve Bayan Smith'in filmini yeni izledim. Daha önce hiç izlememiştim. Sevdim. Zaten Angelina Jolie, Brad Pitt uyumunu en net gördüğümüz ve ilk gördüğümüz yerlerden biri. O yüzden okeydi. Çok güzeldi yani. İzlemediyseniz bakabilirsiniz boş zamanınızda. Buradaki hikayeyi de biraz sevdim. Fakat böyle izleyecek vakit bulamadım. Daha doğrusu vakit bulamadım değil. Onu izlemeye hevesim yok diyeyim. Yani Bay ve Bayan Smith'i tekrar izlerim tahminen bu Amazon'daki hikayeyi de. Burada biraz daha farklı bir bakış açısı görüyoruz. Farklı bir düzenleme görüyoruz. O yüzden bence yeni bir dokunuş güzel gelecek Bay ve Bayan Smith anlamında. Mia Culpia diye bir şey izledim Netflix'te. Daha doğrusu izlemedim. O kadar zorlandım ki. Bu kadar mı bir şey akmaz? Bu kadar mı kötü olur bir film? Gerçekten nefret ettim. Böyle direnebildiğim yere kadar direndim. Fakat yarısıydı diye tahmin ediyorum. Yarısında ıy deyip kapattım. Ve bir stand-up şova geçtim. Taylor Tomlinson olması lazım. Hemen buraya bir fotoğrafını koydum. Bu tatlı hanımefendinin stand-up'ını izledim. Çok severek izledim. Kesinlikle her kadının izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Çok güzel şakaları vardı. Çok güldüm. Çok eğlendim. Hem de kendi açımdan İngilizcemi geliştirmek adına çok güzel bir atılım olduğunu düşünüyorum. Mükemmeldi. Kesinlikle beğendim. Malumunuz Penceremden 3 geldi ve Penceremden 3 gelir gelmez 2-3 gün içerisinde hemen izledim. Penceremden 3'ü gerçekten, Penceremden serisini ben genel olarak rom-com ya da romantik olan her şeyi seven biri olaraktan Penceremden 3'ü de beğendim. İkinci filminden daha iyi olduğunu, üçüncü ilk filminden daha kötü olduğunu düşünüyorum. Ama yine de Penceremden serisinin bitmiş olması birazcık kalbimi kırıyor. Fakat mutlu sonları severiz. Bu da spoiler oldu.
Venüs'te Görüşürüz'ü izledim. Böyle bir hikaye olduğunu bilmiyordum bu arada Venüs'te Görüşürüz. Şubat benim için romantik komedileri tekrar tekrar izlediğim, böyle kendimi romantikliğe boğduğum bir aydı. Ve kesinlikle Venüs'te Görüşürüz de çok güzel geldi bana. Yeni bir soluk olduğunu düşünüyorum. Çok severek izledim. Çok tatlı bir hikayeydi. Böyle romantik bir şeyler izlemek istediğinizde, klasik gitmeyeyim yeni bir şey deneyeyim diyorsanız Venüs'te Görüşürüz'e bakabilirsiniz. Son olarak izlediğim şeylere geldiğimde Mean Girls 2024'ü izledim. Ben ona Mean Girls 2024 diyeceğim. Çünkü yeni bir Mean Girls'ımız çıktı. Ben açık söylemek gerekirse internetten izledim. Fakat Mean Girls'un o eski tadı var mıydı diye soracak olursanız kesinlikle yoktu. Kesinlikle yoktu. Ama bu da yine böyle boş zamanınızda izleyebileceğiniz sevilen bir hikaye de. Yani çok beğendim. Ya Mean Girls'un ilkini o kadar beğendiğim için üçüncüsü artık bana biraz falan geldi. Ama ve lakin yeni kötü kızımızın biraz balık etli olması hoşuma gitti. No body shaming. Yes. Gelelim izlediğim tiyatro oyunlarına. Tabii ki de bu kısımda bir sürü tiyatro var. Gerçekten yakında gidecek tiyatro bulamayacağım ki hedefim o yönde. İlk başta şehir tiyatrolarında Ben Medea Değilim adlı oyuna gittim. Bu oyunu çok sevdim. Bildiğimiz Medea hikayesini alıp günümüze uyarlamışlar. Hem günümüz hem moderne geçirip durdukları için de seni ve çok yumuşak geçişleri olduğu için de severek izliyorsunuz. Hikayeyi çok güzel anlıyorsunuz. Ben bayılarak izledim. Şehir tiyatrolarında sevdiğim tiyatrolardan biri oldu. Bence Katili Öldürdü. Bu devlet tiyatrolarında gittiğim bir oyundu. Açık söylemek gerekirse devlet tiyatrolarında gittiğim, ki Mart ayında da gittim bir tane, hiçbir oyunu neredeyse böyle wow olarak izleyemedim. Hep böyle bir aptalı anlatır gibi bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Bence Katil Öldürdü bir müzikalimsiydi. Minik bir müzikalimsi vardı. Kız kardeşimle birlikte gittik ve şey dediğimizi hatırlıyoruz. Gerçekten hayatımızdan boş bir 2 saatti. Böyle ben Sherlock Holmes havasında bir şeyler izleyeceğiz diye düşünüyordum. Sadece aptal aptal, ben aptal buluyorum, şive esprilerinin olduğu, şu an tekrardan sinirlendim. Aptal şive esprilerinin olduğu, aynı zamanda aptal bir dedektifin olduğu da diyeceğim ya. Çünkü bence dedektif aptaldı. O kadar hoşuma gitmedi ki, o kadar sevemedim ki ve o kadar gereksiz buldum ki. Çok daha güzel olabilirdi hikaye ama kesinlikle değildi. Aptal şive şakalarından nefret ediyorum. Bir hikayeye şive girdiğinde Gerçekten herkesin kahkahalarla gülmesini de anlamıyorum. Şive komik bir şey değildir. İnsanların şiveleri vardır yani. Bir diğer gittiğim devlet tiyatrosu ise Hisseli Harikalar Kumpanyası. Bunu Süreyya Operası'na gittim. Süreyya Operası'nın harikalığı hakkında konuşmak dahi istemiyorum. Orada en kısa sürede bir operada izlemeyi çok istiyorum. Gerçekten çok güzel bir sahne. Sahneye geçelim, hikayeye dönelim. Hisseli Harikalar Kumpanyası. Kesinlikle ve kesinlikle tatlı, komik, esprili ama eski Yeşilçam filmlerine hikaye alan bir tiyatro oyunuydu kesinlikle. Eski Yeşilçam'dı yani benim için. İzlediğim şeyi ben milyonlarca filmde, Yeşilçam filminde gördüm. Ailemle gitmeyi hedeflediğim bir tiyatro oyunu olabilir. Kesinlikle bir bilet bulursam annem ve babamı da götürmek istiyorum. Ama şahsi fikrim yani ben ve benim sevdiğim tarza baktığımda wow olduğum bir hikaye değil. Ama kesinlikle ailenizle yapmak istediğiniz bir aktivite varsa Hisseli Harikalar Kumpanyası'na gidip çok eğlenebilirsiniz. Üçü bir arada diye bir tiyatro oyununa gittim. Bir arkadaşımın deli gibi önermesi ve hadi artık bilet alın deyip bilet almamızla birlikte tekrardan gittiğimiz bir oyun oldu. Açık söylemek gerekirse bazı kısımları hiç anlamadım. Erkek kafasını gerçekten asla anlamıyorum. Neden bütün salonun kahkahalarla güldüğünü de asla anlamadığım bazı şeyler oldu. Cem Davran oynuyordu ve Cem Davran'ın karakterine o kadar gıcık oldum ki gerçekten böyle bir ara sahneye şöyle baktığımı hatırlıyorum. Hikayenin başında bir kadını cinsel obje olarak göstermesinden nefret ettim. Konunun bir şekilde futbola bağlanmasını anlamlandıramadım. Neden yani dediğim bir bazı sahneler vardı. Aşırı sevdim diyemeyeceğim, aşırı sevmedim, nefret ettim de diyemeyeceğim. Tatlı, keyifli bir andı ama bir daha gider miyim? Ya da birilerine önerir miyim? Bir Delinin Hatıra Defteri Genco Erkal'a gittim. Uzun zamandır gidilecekler listemdeki bir şeyi elediğim için kendimi çok mutlu hissediyorum öncelikle. Genco Erkal'ı bu kadar uzaktan gördüğüm için çok pişmanım. Çünkü çok arkalarda bilet vardı ve arkalardan bilet bulabildim. Şöyle söyleyeyim, 80 dakikalık bir oyun ve 80 dakikanın bir 20 dakikası bence fazlalıktı. Yani bu kadar detay ve bu kadar aktarım yapmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama ve lakin böyle ilk 20 dakikası ne oluyor ya, neredeyiz biz falan derken sonrasında Genco Erkal böyle inanılmaz bir şov yaparak sana nasıl tiyatro oynanılır gösteriyor ve böyle diyorsun. Wow, yani hani ne yaptın sen şimdi, sen oynadın mı, sen yaşıyorsun bunu falan oluyorsun. Kesinlikle çok beğendim. Herkese tekrar tekrar önereceğim. Erdal Beşikçioğlu'nun oyununa gitmeyi çok istiyorum. Daha önce Erdal Beşikçioğlu'nun Fahrenheit'ını izlemiştim. O yüzden Fahrenheit'ı da şuraya koyayım.
İkisini karşılaştırma yapamıyorum ama Genco Erkal'ın Bir Delinin Hatıra Defteri hikayesini çok sevdim. Kesinlikle öneriyorum. Şimdi baktığımızda gidecek tiyatro oyunu, izlenecek film kalmadığına göre videonun sonuna geliyoruz. Ama siz bana gitmemi istediğiniz ya da git muhakkak diye öneride bulunmak istediğiniz tiyatrolar varsa ki çok sevinirim. Filmler varsa lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Çok fazla kült film izlemiyorum ama izlemeye çalışıyorum. Bunların önerilerine de açığım. Her türlü öneri ve dileğe açığım. Aşağıda yorumunuzu bekliyor olacağım. Sizin bunlardan izlediğiniz, gittiğiniz varsa bunları da yorum olarak bana yazarsanız aşağıda minik bir münakaşaya girmek çok isterim. Sen bunu sevmemişsin ama ben bunu böyle yönden sevdim. Ya da bunu çok sevmişsin ama ben bunu bundan sevmedim. Ya da sevdin ya da sevmedin kısmında sizin de aynı fikirde olduklarınız varsa yorumlarda buluşmak üzere diyorum efendim. Sizleri başka videolarda ağırlamak üzere şimdilik hoşça kalın diyorum. Bay bay.